Bolu Kartalkaya'da gerçekleşen yangın yüreğimizi yaktı, gönülleri dağladı. Yangın henüz devam ederken sorumluluk sahibi olması gereken kişiler meselenin ciddiyetini bir kenara bırakıp birbirlerini suçlamakla meşguldü. Bolu Belediye Başkanı ile Kültür ve Turizm Bakanı yangının kontrol altına alınmasını dahi beklemeden sorumluluktan kaçmaya çalışarak suçu karşı tarafa yüklemeye çalıştı. Ortak bir çözüm üretmeleri gereken bu anlarda yaşanan trajediyi fırsata çevirircesine sergiledikleri tutum, vicdanları bir kez daha yaraladı. Yangının söndürülmesi, soğutma çalışmalarının tamamlanması ve asıl sorunun çözümü için atılacak adımları beklemek yerine sergilenen bu davranış, hem sorumluluk anlayışının ne kadar eksik olduğunu, hem de vatandaşın güvenini nedenli zedelediklerini gözler önüne serdi. Bolu Belediye Başkanı Kültür ve Turizm Bakanı'nı suçluyor,
Herhangi bir şekilde Bolu Belediyesi tarafından bu binaya yangına uygundur, yangınla ilgili önlemler alınmıştır şeklinde herhangi bir rapor verilmemiştir. Sayın Bakan bu olayın bizatihi sorumlusudur ve sorumluluğu atmak için alçak bir şekilde, açık olarak söylüyorum, belediyemizde suçlama cihetine gitmiştir.
Kültür ve Turizm Bakanı Bolu Belediye Başkanı'nı suçluyor.
İtfaiye tarafından verilmiş yangın yeterlilik belgesi mevcut. Zaten bu yetki de yeti de itfaiyede olan bir yetki. Düzenli kontrolleri ve e, yeterlilikleri de itfaiye tarafından yapılması gerekiyor. Bugüne kadar da tarafımıza bildirilmiş itfaiye tarafından olumsuz bir durum yangın yeterle ilgili bulunmamış. Şu anda süreç, soruşturma süreci de devam ediyor.
Siz birbirinizi suçlarken masum insanlar hayatını kaybediyor. Kamuoyu sizden onurlu bir istifa bekliyor.